Gelecek sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye transfer çalımı geldi. Sarı Kırmızılı ekip, Fenerbahçe'nin uzun süredir peşinde olduğu Zaha'yı KAP'a bildirdi. Bir süredir Fenerbahçe'nin transfer listesinde olan Wilfried Zaha'da bomba bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılı ekip Wilfried Zaha ile görüşmelere başlandığını KAP'a bildirdi. Galatasaray'dan KAP'a yapılan açıklama şu şekilde: Profesyonel futbolcu Dazet Wilfried Armel Zaha'nın kulübümüze transferi konusunda futbolcu ile resmi görüşmelere başlanmıştır. Galatasaray transferin açıklanmasının ardından sosyal medya hesabından Fenerbahçe'ye göndermede de bulundu. Sarı Kırmızılı ekibin paylaşımında, Z A H A H A H A ifadeleri ile birlikte, Ali Cabbar şarkısının melodisi yer aldı. Menajeri Kadıköy'e bile geldi Fenerbahçe, Crystal Palace ile olan sözleşmesi biten yıldız futbolcu ile uzun süredir transfer görüşmelerini sürdürüyordu. Zaha'nın menajeri geçtiğimiz sezon Kadıköy'deki Fenerbahçe-Trabzonspor karşılaşmasını da tribünden takip etmişti. Fenerbahçe'de gözler Wilfried Zaha transferine çevrilmişken İngiliz basınından çarpıcı bir iddia gündeme gelmişti. Sarı lacivertlilerin cevap beklediği yıldız oyuncu için devreye giren Galatasaray, kararlı bir hamleyle dikkat çekmişti. Wilfried Zaha'nın bir türlü karar vermemiş olması kendisiyle ilgilenen takımların sabrını taşırmış durumdayken son olarak devreye giren ve transferi bitirmeyi hedefleyen takım Galatasaray olmuştu. İngiliz basınından Daily Mail, Galatasaray'ın Wilfried Zaha için devrede olduğunu belirtirken transferin bir an önce sonuçlandırılması adına yoğun bir çaba harcandığını ifade etmişti. Wilfried Zaha için Fenerbahçe'nin de girişimlerinin sürdüğünü belirten Daily Mail, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi kozuyla avantaj sağlamak istediğini aktarmıştı. Bir an önce oyuncunun transferini bitirmek isteyen Sarı Kırmızılıların Zaha'ya sekiz milyon pound sözleşme ve Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etme seçenekleriyle cezbetmek istediği iddia edildi.